Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni videoda tekrar beraberiz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün konumuz yine bakalit kehribarı. Bakalit kehribarın hangi özelliklerinden bahsedeceğim. Bakalit kehribarın özellikle not aldım burada. Bakın bakalit kehribarın renklerinden bahsedeceğim. Sonra bakalit kehribarın döküm farklılıklarından bahsedeceğim. Bir de bakalitin yine en son lezzetiyle bitireceğim arkadaşlar. Fakat ondan önce bu pandemi sürecinde birçok müşterimizle görüşemedik. Gerçekten hastalığın verdiği sıkıntılarından dolayı evden çıkamayan arkadaşlar da oldu. Biz hep buraya geldik ama hastalığın Mart ayında başladığı ilk zamanlarda bir ay ben hasta olarak evde yattım, evde atlattım arkadaşlar. Geçmiş olsun diyeniniz olmuştur. Allah razı olsun. Sizler de sıkıntınız varsa geçmiş olsun. Allah bir an önce şifa versin. Herkes kendince evde işte kendine formüller bulmuş. Konuşuyorum arkadaşlarla. Herkes bir şeyler deniyor. Ben de evde şöyle biraz bardak suya sumak karıştırarak, yani sadece yutabilmek için bir çay kaşığı kadar sumak katarak içiyorum ve şimdiye kadar hiçbir sıkıntım olmadı. Ailemde kimsede de bir sıkıntı olmadı. O 2 ay kapattığımız dönemde, dükkanları 2 ay kapattığımız dönemde ben yaklaşık bir ayını hasta olarak yattım o dönemin. Midem çok bulanmıştı, çok kötü olmuştum gerçekten. Bir ay tat alamadım. Ondan sonra burnum koku almadı, ağzım tat almadı. Affedersiniz, bir ay ishal oldum. Ve o sumak içenleri duydum. Ben de bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Bitmeyen bir bulantım vardı ama. Hiç bulantım bitmemişti. Ağız tadımın da bozuktu. O sumağı içtiğim gibi midemin bir ay süren bulantısını bir anda kesti. Ve ağzımın tadı da gelmeye başladı. Ve ben de sumağı 2 günde, 3 günde bir indiriyorum arkadaşlar. Lüp yutuyorum. Faydası olacaksa sizler de deneyin derim. Tabii dediğim gibi ben sadece kendim bulduğum bir yöntem bana iyi geldiğini düşünüyorum. Belki psikolojik olarak böyledir. Ama birçok insanlar da farklı şeyler deniyor. Şimdi arkadaşlar benim gözüm hep tesbihlere gidiyor. Tesbih hastası olduğum için şuraya tesbihleri <laughs> koymuşum, hep onlara bakıyorum sizinle konuşurken. Arkadaşlar bakalitin renklerinden bahsedeceğim. Bakalitin saf rengi nedir? Ondan bahsedeceğim. Bakalitin esasen bakın az önce suyu gösterdim size. Bakalitin kimyasal hali böyle su gibidir arkadaşlar. Sıvıdır zaten. Fırına atıp pişirilir. Ondan sonra katı hale gelir. Tabii bunu daha önce de söylemiştim. Birçok yerde de bahsetmiştim. 15-20 gün ya da 2 aya varan sürelerde şey var, pişme süresi var. Onları bekliyorsunuz fırında. Bunlar da maliyetini ciddi şekilde arttırmakta.
Şimdi bakalitin renklerini tesbih üzerinde görelim. Ben kendim çektiğim tesbihim arkadaşlar. Yine bunu size de göstereyim. Bu çektiğim tesbihim arkadaşlar benim deliklerini şeffaf yaptım. Büyük delik yaptım. Böyle şu anda Osmanlı kokuyor. Çok güzel bir tesbih. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi arkadaşlar bu renk verilmeyen bir malzeme. Bunda renk yok. Su gibi döküldüğü halde bu renk çıktı. Bir de bakın şu da su gibi döküldüğü halde bu renk çıktı. Yani umarım net görüyorsunuzdur. Bu da arkadaşlar bakalitin içinde ne derler ona? Yani renk katılmamış, pigment katılmamış şekli. Mat, çok garip yani. İkisi de aynı aslında. Bakın şöyle bir rengi de var. Bakın bu da hiçbir şey katılmamış. Hatta hiçbir şey katılmayıp bakın bu renge gelen ürünler de var. Bu lila damarlıydı. Böyle kahverengi oldu. Artık bu küsen kehribarın bir parçası arkadaşlar. Hiç renk yok bunun içinde. Ondan sonra bakın Osmanlı sıkmamız var. Bir tane tıraşlanmış. Osmanlı sıkması bu malzememizde arkadaşlar hiç renk yoktur. Kendiliğinden renk alıyor. Daha sonra tıraşlandı bu. Ali Haydar Yılmaz Usta tarafından tıraşlandı. Benim abim olur kendisi. Tıraşlandı ve sarı rengi çıktı ortaya arkadaşlar. Osmanlı sıkması da renk verilmemiş ürünlerden biri. Tabi bu noktada renk verilen ürünler de var. Onlara da örnek göstereyim. Ben yine blok malzemelerimden örnek göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu malzemede renk var. Bakın dış rengi bu. Çok güzel bir renktir. Geleceği renk bu ama ne kadar sürer bilmiyorum. Ben bir tespih yaptım, burada duruyor. Fakat hala kahverengi. Size göstereyim onu da. Tesbihim bu. Ama açıktı, renk aldı ama bu kırmızıya ne zaman gelir bilmiyorum. Bakın karşılaştırma yapın. Bu renge gelecek bu ama ne zaman gelir bilmiyorum. Burada baya baya bir renk aldı. Şöyle çok açık bir renkti. Bakın hafif ton farkında belki görebilirsiniz. Kesilince dışı da zaten bunun renk aldığı için, buraları da açıkta kaldığı için renk aldı. İlk kestiğinizde çok daha açık gözüküyor. Şimdi ben yaptığım bildiğim için renklerin ve tonların farklarını ayırabiliyorum. Yani birçok renkte ve tonda ürünler var arkadaşlar. Bunlara renk katılabiliyor ve renk verilebiliyor. Bakın siyahından tutun kırmızısına kadar bunlara hepsine renk verilmiş. Bunların hepsinde renk var arkadaşlar.
Bakalit kehribarın rengi dediğimiz gibi yoktur aslında. Sıvı haldedir, su gibidir. Siz ona pigmentler atarak renklendirebilirsiniz. Ama yine bunların en güzelleri renk verilmeden yapılan ürünleri, en değerlileri de yine bunlardır. Şimdi bakalitin döküm farklılıklarını bahsedeyim. Döküm farklılıklarını neden bahsetmek istiyorum arkadaşlar? Herkes piyasada farklı bir şeylere tutunmuş gidiyor. Necefi Bağ diyor, Katalin diyor, Bakalit diyor, Osmanlı sıkması diyor. Esasen arkadaşlar mesela bunların içinde değerli olanları bakalit malzemeler zaten. Bunu herkes biliyor. Bu bakalit malzemeler kendi arasında farklılık gösterdiği gibi döken firmalar arasında da farklılık var. Çünkü kimse kimseye formülünü vermiyor. Vermediği için de bu formüle ulaşan insanların haliyle ürün dökümündeki yapısal farklılıkları olabiliyor. Fakat şöyle düşünün, bir yoğurt var ortada diyelim. Yaptığınız şey yoğurt olması gerekiyor. Bu firmalar yapmış, yoğurt olmuş ama kendi tarzı farklı. Farklı bir yöntemi var. Bu yöntemle döktüğü için malzeme yapısında, malzeme döküm tarzında farklılıklar olabilir. Fakat bunlar çok basit farklılıklar. Bunları da çok uzman, yani çok çok uzman kişiler anlayabilir. Yani normalde bakalit alıp satan, bakalitten anlayan ya da şey yapan insanların çözebileceği işler değildir onlar arkadaşlar. Genellikle onlar şekline bakıyor. Kalıp eskiye benziyorsa eski, yeniye benziyorsa yeni, kokusuna bakıyor. Kokusu eski kokuysa eski ürün diyor. Değilse değil diyor. Böyle belli ki kriterler var. Bu kriterlerin ötesine geçemiyorlar tabii. Bu kriterlerin ötesine geçebilmek için artık zaten bir bilim adamı derecesine varacak şekilde bu konu hakkında ama bu konu hakkında bilgiye sahip olması lazım. Bu konuyu bu kadar değişmiş olması gerekiyor. Şimdi döküm farklılıklarından kaynaklanan şeyler kesinlikle üründe bir sıkıntıya sebep değil, bir bozulmaya sebep değil. Tamamen bünye bakalit. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Döküm farklılıklarının olmasında da hiçbir farklılık yok. Mesela 1920'lerde dökülmüş Osmanlı sıkması bu olsaydı, ki bu öyle bir malzeme, eski bir malzeme arkadaşlar. Ama ben tarih vermeyi doğru bulmuyorum. Çünkü ben orada değildim, bilmiyorum yani. Fakat malzeme onu gösteriyor. Diyor ki ben eski malzemeyim diyor. Şimdi bu eski malzeme arkadaşların bir özelliğini daha söyleyeceğim de yine söyleyeyim. Bu döktüğü tarzı başkası aynı rengi, aynı dokuyu yakaladığı halde belki dökümü farklıdır yani. Neyi kastediyorum?
Yapım aşamasını kastediyorum. Fakat önemli olan malzemenin orijinal oluşu. Ben burada özellikle kalıp satıyorum. Kalıp satmamın sebebini de ısrarla söyledim arkadaşlara. Ben maliyetini düşürebilmek için kalıp satıyorum. Bunlara şekil verip satabilirim. Şekil verip satmayı tercih etmiyorum. Alan insan gönül rahatlığıyla alsın, incelesin, test etsin. Kendi kriterleri, kendi yöntemleri var. Bunlarla test etsin. Bakalım bu ürün gerçek bakalit mi, değil mi? Ondan sonra karar versin. Bence de doğru olanı bu. Eğer kendi gönlü tatmin olduysa bunu artık koleksiyonerdir, kendisine tespih yaptıracak insanların hepsini de rahatlıkla ikna edebilir ve onlara anlatabilir. Ama önce kendisinin ikna olması gerekiyor. Mesela dediğim gibi kalıbın şekline bakıp aa, bu bir kaba dökülmüş yeni bir ürün deyip yani üzerini kapattığı zaman çok şey kaybediyor aslında. Çünkü öbür türlü gidip öbürüne gramını dünyanın parasını veriyorlar. 15-16 dolar tanelerde veriyorlar. Mesela zarlarda 2000 dolar kilo fiyatına ürünler alıyorlar. Ama bakalitler kalıp olanlar bunlardan çok daha ucuz. Çubuklardan da ucuz arkadaşlar. Çubuklar bile, katalin çubuklar bile bunlardan çok farklı. Yapısal farklılıklara baktığımızda katalin çubuk dediğimiz malzemeler bu malzemelerin en dip noktasını oluşturuyor. Yani en dip, zirve değil, yanlış anlamayın. Şimdi çok kullanılan bir kelime var. Adamın dibisin dendiğinde mesela mükemmel bir adamsın anlaşılıyor ama dip bizde biliyorsunuz <laughs> en alt seviyeyi temsil ediyor. Ben hep orada bir çelişkiye düşüyorum. Onu pek kullanmıyorum yani. Adamın zirvesi diyelim daha iyi. Yani dip adam pek olmuyor bence. <laughs> Benim kanaatimce. Gerçi öyle yerleşmiş, nasıl yerleşmişse öyle gidiyor. Çok önemli de değil yani. Kastedilen şey çok önemli tabii. Kastedilen şey adamın zirve olduğu. Neyse arkadaşlar, bu malzeme mesela lezzet konusuna gelince bu malzemede şu, ilk yaptığınızda blok malzemeler kalın ve nemini tamamen atmamış olduğundan blok malzemeler ilk bir iki hafta sizin elinizi biraz zorlayabilir. Şu anlamda zorlayabilir. Bir Osmanlı sıkmasına göre zorlayabilir. Yani bir Katalin'e göre falan değil, bir Katalin'den çok çok üstün seviyede malzeme olarak. Az önceki konuşmanın da orada kaldık herhalde. Katalin bu işin dibi. Katalin'den çok çok üst seviye bu malzemeler arkadaşlar. Kendiniz test edip görebilirsiniz lezzeti açısından. Çünkü Katalin biraz daha tok ve şey olarak da biraz daha ağırdır. Yani öz kütle olarak da bakalitten biraz daha ağırdır. Bakalit tamamen Osmanlı sıkması malzemeye çok daha yakındır ve öz kütlesi onu çok andırır.
Gerçi birebir aynı malzeme olduğu için andırıyor olabilir. Bunu ayrı ayrı kategoride değerlendirmemin sebebi Osmanlı sıkmaları 1920'lerden sonra imal edip bu günlere kadar gelmiş ürünler olduğu için onu ayırıyorum. Yoksa aynı malzeme. Bu malzemeler de sürekli yapılıyor arkadaşlar, bakalit malzemeler. İnsanlar talep edip parasını ödedikten sonra, firmayı tatmin ettikten sonra firma üretim yapıyor ama dediğim gibi dünyada iki firma üretiyor benim bildiğim. Hani üreten var mıdır bilmiyorum ama hakikaten sıkıntılı bir malzeme olduğu için ham maddesi açısından da üretimi açısından da maliyeti açısından da yüksek olduğu için insanlar bu işle pek uğraşmıyor. Son zamanlarda bakalit diye piyasada gezen ürünler yine muhabbetini yapmıştık. Katalin ürünler getiriyorlar muhabbetini yapmıştık. Arkadaşlar böyle imalat yapıp getiriyorlar. Katalin diye satıyorlar. Yani Katalin değil onlar. Katalin'i de ben çok beğeniyorum aslında. Sıralamasını aşağı aldık biraz ama yani ürüne hakaret etmiyoruz. Ürün gerçekten güzel bir ürün. Önemli olan içinde epoksi ya da naylon türevi şeylerin olmama işiydi. Onlar da değerli ürünler. Tabii naylonları da daha önce bahsettik. Biz ayrı kategoride değerlendiriyoruz. Fakat adam ağzını doldura doldura çok rahat bunlar Katalin diye satabiliyor. Ben ürünlere elliyorum ve dokununca ya epoksi malzemeler, Katalin değil. Yani yazık insanların bunları Katalin diye alıp satıyor olması da yazık. Çünkü imalatçıların hata yaptığı bir konu var. Ucuz olsun da nasıl olursa olsun ucuz. Adı Katalin mi? Katalin tamam. Yani ucuz olsun, Katalin olsun, yap gitsin muhabbeti var. Tabii bu şeyler biz tesbih sevenleri çok rahatsız ediyor. Alıcılar da ucuz olsun alayım satayım muhabbeti yaptığı zaman hakikaten tesbih sevenin eline parasını ödediği halde güzel bir tesbih geçmiyor. Ve bunu yıllar sonra öğrendiğinde bir şekilde işte bilen birine denk geldiğinde bunu öğrendiğinde hakikaten çok üzülüyor. Ben bunları duyup görüyorum. Ben de üzülüyorum gerçekten. Arkadaş getirmiş geçen bir tesbih, yani sıkma kehribar dediğimiz epoksi reçine kehribar tesbih, piyasa değeri 250-300 lira. Ben diyor 2500 lira verdim diyor. Neyine verdin 2500 lira? Eski mal diyor. Yani eski bahanecef diyor, hatta bazı böyle tabirler kullanılıyor. Ürünü inceledim. Hakikaten delikleriyle oynamışlar. Böyle eskitmeye benzetmeye çalışmışlar. Üstünde yanık izleri bırakmışlar. Vesaire vesaire. Malzeme ama orijinal değil arkadaşlar. Yani böyle şeylerle de karşılaşıyoruz. Bu da tabii müşteriyi tesbihten soğutuyor. Bunları da çok görüyorum. Adam biraz tespihe para vermiş, bir koleksiyon hazırlamış kendisine. Bir böyle hevesi var. Onu da kırıyorlar. Adamı da bezdiriyorlar.
Hakikaten bunlarla da karşılaşınca ben bir tesbih seven olarak üzülüyorum. Umarım arkadaşlar biraz daha dikkatli olur. Malzemeyi de biraz daha inceleyerek olaya vakıf olurlar. Mesela ben diyorum ki ürünün muhakkak bir parçasını isteyin. Madem bunları yaptılar, değerli ürün. Parçası yoksa işte imamenin tepeliğindeki şey, yani bir tane ya da bir şeyi feda edin. İmameyi değil de bir kokusuna bakın, alışın. Tabii kokusunu biliyorsanız. Onun dışında mesela isteyen arkadaşlar varsa bende parçalar var, veririm, gelsinler, kokusuna vakıf olsunlar. Kokusuna baksınlar. Sıkmanın da kokusuna baksınlar, onların da kokusuna baksınlar, karşılaştırsınlar. Çünkü çakmakla yakarak koku almak farklı, ısıtarak koku almak farklı. O yüzden bu bakalit malzemeler işte eskimeden insanın elinde koku vermez. Elektriklenme de yapmaz. Bakın bu çok önemli bir özellik. Sırası gelmişken söyleyeyim. Bakın bu Osmanlı sıkması. Yeni tıraşlanmış bir malzeme. Yeni tıraşlanmış bir malzeme kesinlikle elektriklenmez. Toz çekmez, kül çekmez, hiçbir şekilde elektriklenmez. Çünkü bu bakaliti diğer ürünlerden ayıran esas bir özelliktir. İlk yapıldığında hiçbir şekilde elektriklenme olmaz. Koku da vermez. Mesela yine benim bakalitimde bu ilk yapıldığında elektriklenmezdi. Hala ürünler var. Yeni yaptığım ürünler de oluyor. Elektriklenmesi mümkün değil. Koku vermesi mümkün değil. Ancak çakmakla vurduğunuz zaman koku alabiliyorsunuz. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, ben hep tesbihlere bakıyorum. Ben tesbih hastalığımdan dolayı bakıyorum. Müşterilerimle konuşurken de elime tesbih almadan, tesbihe bakmadan konuşamıyorum. Bu benim çok ciddi bir zaafım. Şuralarda tesbih durmaması lazım ki ben bakmayayım. Ama size <laughs> gösterebilmek için buraya tesbih koydum ve aklım hep onlara gidiyor. En iyisi ben bunları elime alayım arkadaşlar. Temiz temiz o tarafa bakmayayım. Bir iki tane daha var ama göz ucuyla ara ara bakarız yani. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Orijinal Osmanlı sıkmaları ve bakalitler kesinlikle elektriklenme yapmaz ilk zamanlar. Bunların elektriklenmeleri neden oluyor? Şimdi bu malzemeler ısı ve ışıkla zamanla renk alır. Bu elinizde çektiğinizde bile renk alır. Yüzeyinde çok ince bir tabaka oksitlenme olur. O oksitlenme zamanla koku verir ve elektriklenmeye sebep olur. Yani bakalitin bünyesindeki elektronlar artık serbest hale gelir ve elektriklenmeye başlar. Öncesinde serbest değildir, elektriklenmez arkadaşlar. Bu bakalitin çok önemli bir özelliği. Bunu mesela diğer ürünleri bilmiyorsanız, mesela malzemeden çok anlamıyorsanız bile bu ürünün bu özelliğini göz önünde bulundurabilirsiniz. Sanırım bu her yerden de söylenen bir şey değil. Belki benden ilk defa duymuş olabilirsiniz. Çünkü biz de bilmiyorduk bunları. Biz denemeler vesairelerle bunları öğrendik arkadaşlar. Diğer ürünlere gelince, mesela epoksili ürünlere gelince onlar ilk yapıldığından itibaren elektriklenir, kül çeker, toz çeker vesaire. Çünkü bu plastiğin ya da naylonun özelliğidir arkadaşlar. Zaten tarağı da sürtseniz bir saçınıza vesaire bir şey, elektrik ısıtsanız elektriklenir. Başka bir şey de yapsanız elektriklenir. Ama mesela burada bazen şunu yaşıyoruz. Mesela malzemeyi satarken malzemeyi daha yeni yapmışız. Müşteri eline alıyor, kül çektirmeye çalışıyor ya da kağıdı kaldırtmaya çalışıyor ya da kokusuna bakmaya çalışıyor. Bu üçünü bir arada görmek istiyor gerçekten. Çünkü piyasada ciddi bir şekilde dolanan bu söylentiler var. Ben diyorum ki amcacım diyorum ya da abicim diyorum, bu ürünün elektriklenmesi bunun orijinal bakalit olduğunu göstermiyor. Ne gösteriyor? Elektriklenmiyorsa orijinal bir malzemedir aslında. Elektriklenmiyorsa daha çok sevin çünkü bunda plastik yok demektir yani. Bu kadar ya da naylon yok demektir. Bu kadar net. Şimdi <clears throat> ilk denediğinde bir türlü kaldırmıyor. Ne kağıdı kaldırıyor, ne elektrikleniyor, ne koku veriyor. Ama mesela beklemiş ürünlerim var benim vitrinde. Şöyle söyleyeyim, 4-5 yıldır bekleyenler de var. Bildiğin Osmanlı olmuş. Yani müthiş renk almış. Kokusu müthiş, elini sürdüğün gibi çatır çatır kokuyor. Ondan sonra elektriklenmesi, her şey tamamen yerinde. Ama ben bunu Osmanlı'ya adama satamam ki, şimdi 4 yıldır bende. Yani 1000 liraysa belki 500 lira eklemiştir üstüne. O da renk almasından dolayı. O da değeridir sonuçta. Ben de ona beslemişim, bakmışım, 4 yıldır muhafaza etmişim. Bazı ürünleri de bilerek muhafaza ediyorum, İyice renk alsın diye. Çünkü eskimiş ürünlerin hepsinin değerli olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu malzemeler <clears throat> şöyle söyleyeyim, bir 10 yıl üstünden geçtiği zaman yani kendiniz çok net göreceksiniz. O kadar net göreceksiniz ki malzemenin güzelliğini. Hayret edeceksiniz. Çünkü ben yaklaşık 7-8 yıldır önce yaptığım ürünler 7-8 yılı bulduysa tamamen, tam bilmiyorum arkadaşlar da 7-8 yıl olmuştur aşağı yukarı. Bazen müşterilerin elinde görüyorum. <clears throat> Özür dilerim, bir su içeyim biraz.
Bazen müşterilerin elinde görüyorum. <clears throat> Hakikaten malzeme kendini aşmış artık yani. Tamamen Osmanlı olmuş. Hiç kimse farklı bir şey söyleyemiyor. Şu benim elimdeki 4 yıllık tesbih gibi arkadaşlar. Ben bu tespihe işçiliğine kaç para vermiştim biliyor musunuz? 25 lira işçiliğine vermiştim. <clears throat> Makinede yaptırmıştım. Ankara'da duysun beni, Fakir Usta'ya vermiştim, yaptırmıştım. Fakir Usta bunu birine yaptırdıydı. İmameci Fakir Usta. <laughs> Buradan selamlar kendisine. Abi gelmiyorsun gitmiyorsun. Gerçi pandemi var. Herkese selam. <clears throat> Bu arada gelip gidemeyen arkadaşlara da selam söylüyorum. Herkese bol sıhhatler diliyorum. Sağlığımıza ve temizliğimize dikkat edelim. Arkadaşlar bu malzeme ucuz işçilikti. Fakat malzeme kaliteliydi. Bakın önemli bir detay yine söyleyeyim. 25 lira bunun işçiliğine verdim ben. Bu tespihi ilk yaptırdığımda hafif bunun şu anki lezzetine göre yani biraz yumuşaktı. Bakın şimdi 4 yılda bildiğin Osmanlı olmuş arkadaşım. Yani bu şu anda Osmanlı sıkması kokuyor. Isıtıp kokuyu almaman mümkün değil. Yani bildiğin 100 yıllık tesbih gibi kokuyor. Çünkü orijinal bir malzeme. Bakın. İnanın yani bunu kaç kişiye de koklattım. Buyur kendin bak diyorum. Özellikle böyle biraz çektikten sonra, ısındıktan sonra harika bir koku veriyor. Yani böyle kehribar kokusuna çok yakın bir koku. Yani bunu amberoid olmasının sebebi de bu belki. Bütün özellikleri kehribara benziyor. Çünkü kehribarımsı bir ürün. Kehribar değil, kehribarımsı bir ürün. Amberoid. O yüzden genelde bakalit kehribarı diyoruz. Bilene bakalit diyoruz, bilmeyene bakalit kehribarı diyoruz. Ürünün ne olduğunu anlatabilmek için. Evet arkadaşlar, bugün de bu videoyu bu kadar tutalım, uzatmayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Videoların tamamını dinlerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Belki arada kaçırdığınız şeyler olabilir. Ama sormak istediğiniz şeyler olursa arkadaşlar ne olur böyle ulaşamayacağınız, sıkıntı yaşayabileceğiniz bilgiler olmasına özen gösterirseniz ben dağılmayayım. Çünkü bazen çok basit sorular geliyor. Bunu yani herhangi bir kişiden de öğrenebilirsiniz. Çok basit sorular beni dağıtıyor. Ama soru sormanız yine çok hoşuma gidiyor. Sorabilirsiniz. Ben size yine cevap vereceğim. Ama biraz kendinizi zorlayın arkadaşlar. Gerçekten bu artık bir uzmanlık alanı yani. Bakalit bir uzmanlık alanı.
Gerçekten bununla ilgili değerli bilgiler vermeye çalışıyorum. Bu bilgileri de açık ve net söyleyeyim. Her yerde bulamazsınız. Çünkü dediğim gibi daha önce de belki zikretmişimdir. Bu işin delisi birkaç kişi var arkadaşlar. Bu işe bu kadar meraklı, bu kadar bilimsel detayının peşine düşmüş, bilimsel olarak inceleyen sadece birkaç arkadaş var. O yüzden o arkadaşlardan da bilgilerimizi edinelim, soralım, üşenmeyelim arkadaşlar. Bu işi seviyorsak tabii, bu işi sevmeyen adamın da bu işle bir işi olmaz arkadaşlar. Değer de vermez zaten. Yolda görse tekme vurur, naylon tesbih diye. Arkadaşlar tekrar bu konu korona sürecinde herkese geçmiş olsun diye diyorum. Aşağı yukarı atlatmayan, hasta olmayan insan kalmadı. Kanaatimce düşmeye başlıyor inşallah. Çünkü zirve yaptı benim kanaatimce. Düşüşe başlıyor inşallah. Arkadaşlar temizliğimize dikkat edelim. Elinizde varsa kuka tesbihinizi çekebilirsiniz. Bakın bu süreçte dezenfektan özelliğe sahip. Mikrop barındırmaz. Bulunduğu yerde mikrop barındırmaz. Bakın şunu da söyleyeyim. Ben burada bazı bakalit malzemeleri suya bırakıyorum. Suyun içinde bir ay iki ay duruyor. O suyu dezenfektan olarak kullanabilirsiniz. Suyla tamamen karışıyor. Yaraları çabuk iyileştirir. Cilt hastalıklarına çok iyi gelir. Dezenfektan özelliğe sahip. Ayrıca tesbihlerinizi çekmeye çalışın. Kuka çekin, bakalit kehribarı çekin, Osmanlı sıkması çekin. Hatta sıkma kehribar bile çekin bu süreçte arkadaşlar. Çünkü sıkma kehribarda da fenol ve formaldehit var. Fenol ve formaldehit oranı orada çok yüksek olmadığı için aslında yapısal bir farklılığa uğramamış orada. Varlığını koruyor, zararlı varlığını koruyor ama oranı çok düşük olduğu için size zarar vermez. Elinizdeki mikropları onlar da öldürür. Ama bünye dediğim gibi sıkma kehribarda epoksi biz bu farklı, sağlık farklı. Sıkma kehribarını da çekin, bakalit de çekin, katalin de çekin, Osmanlı sıkması da çekin, kuka da çekin arkadaşlar. Bunların hepsi elinizdeki mikropları öldürme özelliğine ve dezenfektan etme özelliğine sahip. Temizliğimize dikkat edelim. Herkese teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.